Evet, alabildiğine ölü balık. Pislik içinde zehirlenmiş bir deniz. İzmir Körfezi. Burada yüzülebilir projeler yapılıyor. Şöyle çekelim abi. Burası İzmir Körfezi, Melez Deltası. Bunlar da ölen balıklar. Burada kıyıya vuranlar. Bu dereden ne geliyor acaba ya? Zehir mi geliyor? Ne geliyor buradan? Bakın binlerce balık. Böyle alabildiğine ölü balık. Şöyle. O kıyıda görünen beyazların hepsi balık. Şu anda denizin ortası görünüyor mu bilmiyorum ama o denizin ortasında görünenlerin hepsi ölü balık. Bakın. Burada İzmir Belediyeciliği tebrik ederiz. Al. Kıyı boyunca dolu. Bir tane yaşayan yok. Hepsi ölü. Tabi bunları martılar da yiyecek. Karabataklar da onlar da ölecekler. Bakın. Bu kanal boyunca kanalizasyon geliyor. Şu anda su komple kanalizasyon. Suyun rengi görünebilse buradan. Şunu çekelim şöyle yakından. Bakın boklarla beraber akan kanalizasyonlar. Şöyle suyun rengini görelim. Tabii su Bakın. Böyle yeşil beyaz renkte, kanalizasyon renginde. Banyo suyu böyle. Günlerdir akıyor böyle. Bu mudur? Bu işte. İşte Tunç Soyer'i buraya bekliyoruz. Hani gidiyor güzel bahçede giriyor ya suya. Gelsin burada girsin görelim. Bak. Bakın insanlar balık tutuyorlar karşıda. Orada balık tutuyorlar. Onlar da zehirlenecekler.